sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz yirmi sekiz cevapları adım adım matbaa yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları adım adım yayıncılık sayfa iki yüz yirmi sekiz. Ç. Aşağıdaki tabloda verilen elektrikli aletlerde elektrik enerjisinin hangi enerji türlerine dönüştüğünü elektrikli aletin karşısına yazınız. Cevap D. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Yandaki şekilde bir balonun elektriksel yük durumu verilmiştir. Bu balonla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Pozitif yüklüdür. B. Negatif yük sayısı, pozitif yük sayısından fazladır. C. Pozitif ve negatif yük sayısı eşittir. D. Nötr bir cisimdir. Cevap A iki. Ebonit çubuk yün kumaşa sürtüldüğünde yün kumaştan ebonit çubuğa negatif yük geçişi oluyor. Buna göre ebonit çubuk ve yün kumaşın elektriksel yükleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Negatif, yük pozitif, yük. B. Pozitif, yük pozitif, yük. C. Negatif, yük negatif, yük. D. Pozitif, yük negatif, yük. Cevap A üç. A, B ve C küreleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A ve B birbirine kuvvet elektriksel itme kuvveti uygular. B ve C küreleri yalıtkan iplerle tavana asıldığında kürelerin arasındaki uzaklık artar. Buna göre A, B ve G kürelerinin elektriksel yükleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? A, B, C, D. Cevap D dört dört A akımla çalışan bir elektrikli aleti aşın akımın olumsuz etkilerinden korumak için değerinde bir kullanmak uygundur. Bu cümledeki boşluklara aşağıdaki ifadelerden hangileri yazılabilir? A. on beş A sigorta. B. iki A ampul. C. beş A sigorta. D. on A ampul. Cevap C beş. Sinan Bey'in bir halı sahası vardır. Kar yağdığında halı sahanın zemini karla kaplanmaktadır. Sinan Bey'in kızı Hatice bir gün. Ne babacığım, sahanın zeminine elektrik devresi kuralım. Böylece sahanın buzlanmasını önleyebiliriz, der. Hatice'nin önerdiği elektrik devresi elektrik enerjisinin hangi enerjiye dönüşümünü temel almaktadır? A. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümünü. B. Elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümünü. C. Elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümünü. D. Hareket enerjisinin elektrik enerjisine dönüşümünü. Cevap B altı. I. Kaçak elektrik kullanımından dolayı yaşanan elektrik kesintileri elektrikli araçların bozulmasına neden olur.
iki. Kaçak elektrik kullanan kişiler, tükettikleri elektrik enerjisinin ücretinin ya bir kısmını ya da tamamını ödemezler. üç. Kaçak elektrik kullanılan yerlerde sık sık elektrik kesintileri yaşanır. Kaçak elektrik kullanımı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? A. Yalnız iki. B. A ve üç. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. sekiz. S. Sınıf Adım Adım Matbaa Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.